Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte G T X dokuz yüz yetmişin G T A beş performansına bakacağız.
Evet, test sistemimiz Nightblade. Özelliklerini sizinle buradan paylaşalım. GeForce G T X dokuz yüz yetmiş ekran kartımız takılı. M S I'nin Gaming dört G modeli. İşlemci ve bellek özelliklerimizden de sen bahset Recep.
Evet Ali, i beş kırk altı yetmiş K işlemcimiz var. üç nokta dört gigahertz hızında çalışıyor. Tabii ki Turbo Boost frekansı ile daha yüksek frekanslara çıkabiliyor. on altı gigabayt belleğimiz var sistemde.
Gayet güzel bin dokuz yüz yirmi bin seksen p çözünürlükte altmış hertz monitörümüzle birlikte test yapıyoruz. Sürücü sürümümüz önemli, işletim sistemimizin sürümü önemli. Güncellemeleri tamam, temiz bir sistemde test yapıyoruz. üç yüz elli nokta on iki sürücü modelimiz.
Evet, G T A beşin sürümünün de üç yüz elli olduğunu belirtelim.
G T X dokuz yüz seksen testimizde de aynı, e, sürücüleri kullandığımızı belirtelim. Zaten aynı test sistemindeyiz şu an. Burada da yine işlemci özelliklerini, bellek özelliklerini görebilirsiniz.
G T A beşin G T X dokuz yüz yetmiş için atadığı ayarlara bakalım.
Sisteminize yeni bir ekran kartı taktınız, oyunu sıfırdan kurdunuz. Sisteminiz otomatik bazı ayarlar belirliyor. Bunlardan bizim değiştirdiklerimiz nedir? Monitörümüze göre bunu full screen, Full H D ve de elli dokuz hertz aldık. Çünkü altmış hertz ayarı yok. Bu da ilginç bir nokta.
Evet.
Bunun dışındaki hiçbir ayara dokunmadık sevgili izleyiciler.
V-Sync'i de kapadık Ali, onu da belirtelim.
V-Sync'i niye kapadık Recep? Onu da hatırlatalım.
V-Sync'i açtığımız zaman F P S monitörümüzün hertz değerine sabitleniyor. Yani monitörümüz elli dokuz hertz ise F P S de elli dokuzda sabitleniyor. Fakat biz bir test yapacağımızdan dolayı F P S'nin sabitlenmesini istemiyoruz.
Evet, siz oyun oynarken açabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok, hatta faydası bile var ama test yaparken dalgalanmayı ortadan kaldırıyor.
Kesinlikle.
Şimdi Population Density, Variety ve Distance Scaling gibi ayarlar tıpkı G T X dokuz yüz seksende olduğu gibi kökte başlıyor.
Evet Ali.
Bunlar çok güzel. Şimdi bu esas önemli olan detay ayarlar tabii ki Texture Quality ile başlayan shader'lar, gölgeler, yansımalar, su, parçacık, çimen, gölge gibi farklı kaliteler.
Genel olarak high ve very high olduğunu, yani çok yüksek olduğunu görüyoruz ayarların.
Zaten Very High'dan sonra bunda bir ultra ayarı yok sevgili izleyiciler. Çoğu ayar Very High'da en uç noktasına ulaşmış oluyor. Bunu özellikle belirtelim. Burada e, In-game Depth of Field Effects özellikle önemli noktalardan bir tanesi açık ama Motion Blur Strength, e, geçen sefer olduğu gibi dokuz yüz seksende olduğu gibi kısık.
Evet, motion blur'dan pek de haz etmiyoruz zaten.
Anisotropic Filtering açık. Oyun oynarken siz sevebilirsiniz. Biz testlerde bulanıklık olmasın, diğer, e, filtrelerle ne olup bittiğini iyi anlayabilelim diye kapatıyoruz. Bu konunun altını çizelim istedik.
Kesinlikle.
Ambient Occlusion High, Tessellation High, yani gayet güzel, gayet canavar ayarlar sevgili izleyiciler. Normalde bunları en alt ayarları aldığımız ekran kartlarıyla test yaptık. Hepsini Technopat nokta net'te görebilirsiniz. Şimdi benchmark test çalıştıralım.
seksen doksan F P S ile başladık testimize.
Gayet yüksek, yüz F P S ile çıkıyor Recep. Güzel bir performans veriyor.
Kesinlikle.
Oyunun S S D'de yüklü olduğunu belirtelim. Hatta S S D RAID.
Evet, bu neyi değiştiriyor Recep? F P S'yi direkt böyle büyük miktarda etkileyen bir unsur mu?
Hayır Ali, F P S'yi etkilemiyor fakat ara sahnelerin geçişini benchmark'ta örneğin şu anda siyah ekranda yükleme yapıyor. Bu yüklemeler daha hızlı gerçekleşiyor.
Evet, mekanik diskte cidden daha uzun süre bekliyorsunuz. S S D'yi bizim oyun sistemlerine tavsiye etme sebeplerimizden bir tanesi bizi sinir eden bölüm yüklemeleri kısaltmak sevgili izleyiciler. Ama ekran kartı testindeyiz. Ekran kartının yine performansına dönelim, odaklanalım. Gayet yüksek bir F P S veriyor.
Evet, doksan F P S'yi görüyoruz ortalama olarak.
Bu tabii ki kendi ayarları. Şimdi bunların hepsini kıssak uçup gidecek.
<laughs> Kesinlikle.
yüz kırk dört hertz, e, monitörde yüz kırk dört F P S için gayet rahat kullanılabilecek bir ekran kartı.
Evet, çözünürlüğün bin seksen p olduğunu tekrar hatırlatalım. Daha düşük çözünürlükte daha yüksek F P S alabilirsiniz. Çünkü çözünürlük düştükçe ekran kartına binen yük de azalıyor.
Evet. Tabii o noktada bazen nadiren şey devreye girebiliyor. Monitörün doğal olmayan çözünürlüğünü kullanırsanız bazen etkisi yansımayabiliyor. Monitörün native çözünürlüğü dediğimiz bir şey var. Sizin monitörünüzle de ilgili bir durum. Yani Full H D monitörde bazen ayarları kısıp da yüksek, e, F P S alamadığımız oyunlar da oluyor. Bu oyunun programlanmasıyla da ilgili bir durum. Oyunların optimizasyonuyla da ilgili bir durum. O tür bug'lı bir durum olduğu zaman biz zaten bunu özellikle belirtiyoruz sizlere.
Evet. Şunu da belirtelim. bin seksen p bir monitörde daha düşük çözünürlükte oynadığınız zaman görüntü bulanık olacaktır.
Evet, bayağı bulanık oluyor. Çözünürlüğü düşürünce aslında Recep pikselleşme artıyor. Ekranda kare kare gözükmeye başlıyor grafikler.
Kesinlikle. Bir de L C D monitörlerde, e, ek olarak bir bulanıklaşma oluyor Ali. C R T'lerde öyle bir sorun yok ama L C D'de, e, native dediğimiz yerel çözünürlüğün dışına çıktığınız zaman görüntü daha bulanık bir hal alıyor.
Doğru. C R T'ler nedir diyorsanız C R T monitörlerle ilgili bir kafa ayarı bölümümüz de var sevgili izleyiciler. Tüplü monitörlerden bahsettiğimiz, onu da hatırlatalım. Vallahi Recep F on altıya binince F P S yükselişe geçiyor G T A beşte. Her benchmark testinde gördüğümüz bir olgu oldu bu.
Evet, yüzün üzerine çıkıyoruz. Gayet güzel ilerliyoruz. Bir Hollywood'a inelim bakalım. Hummer aracımız var. Arkadaşımız biniyor.
Buradaki markasıyla Mamut, hatırlayacaksınız diğer testlerden.
<laughs> Yalnız ilginçtir. Arkadaşımız biner binmez herkes korkup kaçmaya başlıyor.
Ya var bir şey bizde de polis sirenlerinden anlıyorsun.
<laughs> Evet.
Şimdi bir durum olduğunu, bir vaziyet var, bir mevzu var.
Kesinlikle.
Ah, polis arabası önümüze kırdı, hiç aldırmadık, camları kırıldı çarpma esnasında.
Evet. Nerede?
Suçluyuz, kaçıyoruz yani, durum basit.
Evet. Grafikler gerçekten çok güzel bu arada Ali.
Grafikler harika. Yani oyun dünyası, ayarlar değişince G T A beşin dünyasının size sunduğu detaylar cidden değişiyor. Çünkü oyun uzun süre geliştirmede P C için baya baya geliştirildi, güncellendi. Sahne sonumuzdaki patlama efektleriyle benchmarkımız sona eriyor.
G T X dokuz yüz yetmiş ile oyun içi performansa da bakalım.
Vallahi Recep yüz F P S üzerinde başladık. dokuz yüz seksen mi kazayla takıldı diye bir an düşündüm yani. Yüksek performansı görünce de ayarlardaki küçük farkları karşılaştırabilirsiniz.
Kesinlikle.
Harika bir oyun dünyası. Yine, e, pek çok ayarın özellikle çevre dünya zenginliğinin açık olmasıyla birlikte çevredeki çeşitlilik de artıyor.
Evet.
Direğe çarpma konusunda sadece araç değil, yayayken de bir başarım var. Sol üstteki değerlere kaydı çünkü gözüm.
Evet Ali, e, sen oynamaya devam et istersen ben değerlerden bahsedeyim. G P U sıcaklığımız altmış altı derece şu anda. G P U kullanımı yüzde yetmiş civarında. Fan hızı yüzde elli, yani fan yarı yarıya hızla çalışıyor. Tam hızla bile çalışmıyor. Fan devrimiz bin yüz kırk R P M şu anda. G P U frekansı bin üç yüz yirmi dokuz megahertz. Ekran kartımızın üzerindeki dört gigabayt belleğin iki nokta dört gigabaytı kullanılmakta. F P S'miz de şu anda aracın içerisindeyken seksen civarında seyrediyor. RAM kullanımı bilgisayarımızda on altı gigabayt bellek var. dört buçuk gigabayt civarında.
Vallahi kaza yaptığım sahnelerde düşüyor mu diye özellikle bakıyorum. Sık sık kaza yapmamın tek sebebi bu sevgili izleyiciler. Başka hiçbir sebebi yok. Gerçekten F P S'ye küçük dokunuşlarla etkisi oluyor gibi geliyor bana Recep.
Evet, altmış dokuza düşüyor öyle kaza yaptığında, mesela az önce altmış dokuza düştü F P S. Yayalara çarptığında yetmişe düşüyor.
Polisten kaçarken ne kadar oluyor Recep?
<laughs> Polisten kaçarken hızlanıyor, öyle doksana çıktı mesela.
Şurada güzel beyaz bir araba görüyorum.
Şu anda, e, bu sahnelerde ortalama seksen F P S ile gayet akıcı bir oyun deneyimi elde edebiliyoruz.
İstersen ayarları biraz ya düşürelim ya yükseltelim.
Yükseltelim bence Ali. Madem, e, boşluğumuz var, altmış F P S'e inebiliriz. M S I'yi açalım istersen Ali.
M S I'yi sekiz x'e getiririm Recep.
Evet, en yüksek değer.
Zaten very high, very high.
Shadow Quality'yi de açabiliriz istersen.
Shadow Quality'yi de açtık.
Ayarlarımızı uyguladık. Onaylayalım. Evet. Şu anda kırk F P S'nin üzerinde yine akıcı bir şekilde oyun oynamaya devam edebiliyoruz.
Recep dokuz yüz yetmiş ile dokuz yüz seksenin performansı yaklaşık olarak aynı ayarlara getirip de biraz daha zorladığımızda ortaya çıktı.
Evet.
Şu an bakıyorum kırk üç kırk altı F P S bu ayarlarda pek çok ekran kartının hiçbir zaman, e, göremediği, çünkü G P U gücünü aşan değerler gerçekten.
Kesinlikle, yani birçok ayarımız High, Very High'da, M S A sekiz X'te Shadow, e, gölgeleri açtık ve muazzam bir grafik var.
Oyunun keyfini çıkarmak istiyorsanız üst seviye ekran kartlarına yatırım yapmanız gerekiyor sevgili izleyiciler. Ama tabii ki ben ayarları kısarak oynarım diyorsanız daha hesaplı ekran kartlarıyla da testler yaptık. Hangisiyle ne performans alacağınızı detaylı G T A beş testlerimizde her zaman görebilirsiniz. Biz şöyle bir manzaranın daha geniş olduğu kısımlara doğru biraz gidelim. Biraz şu şehrin tadını çıkartalım.
Ters şeritte pek İyi bir seçim diyecektim Ali, evet.
Takla da attık. Araç kullanırken gözünüz F P S'de değil, gözünüz yolda olsun sevgili izleyiciler. En büyük tavsiyemiz bu.
Evet.
Gayet keyifli bir şekilde gidiyoruz hocam.
Kesinlikle Ali. G T X dokuz yüz yetmiş ile G T A beşin keyfine doyum olmuyor. Diğer ekran kartla ilgili testlerimizi technopat nokta net'te bulabilirsiniz. Bir başka G T A beş testinde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.